Gökkuşağı nasıl oluşur? Gökkuşağı güneş ışınlarının yağmur damlalarında yansıması veya kırılmasıyla meydana gelir. Yani ışık ve su birleşip büyüleyici bir şey yaratıyor. Gökkuşağının renkleri her zaman aynı sırayla görünür. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor. Gökkuşakları doğadaki en güzel şeylerden biridir. Gökkuşakları her zaman gökyüzünün doğrudan güneşe zıt bölümünde belirir. Gökkuşakları her zaman kavisli bir şekle sahiptir. Nedeni gökkuşaklarını oluşturan su damlacıklarının asla aynı boyutta olmamasıdır. Gökkuşaklarının tam daire şeklindedir. Ancak onu yarım daire olarak görürüz. Eğer gökkuşağını uçaktan yani yüksekten seyrediyor olsaydın tam daire gökkuşağını görebilirdin. Çift gökkuşağı ise güneş ışığının damlacığını yüzeyinden bir değil iki kez yansımasında oluşur. Evet arkadaşlar, eğer bu videoyu beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.